Merhaba dostlarım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Biliyorsunuz ben her gün hemen hemen canlı yayın yapıyorum. Arada da böyle dostlar 8-10 dakika da olsa video atıyorum. Bugün sizlere Beşiktaş'la devre arasında neler olacak? Hangi futbolcularla yollar ayrılma ihtimali yüksek? İki gündür İtalyan basınında bir stoper iddiası var. Onu sizlerle konuşacağız. Suudi Arabistan'dan gelen iddialar var. Bunu konuşacağız. Dilim döndüğü kadar. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim dostlar. Akşamları da biliyorsunuz hemen hemen her günün bir gün olmasa da iki günde bir canlı yayınımız var. 8.30-9 arası canlı yayın yapıyorum. Beşiktaş maçlarında ise yine canlı yayınımız devam ediyor dostlar. Beşiktaş ile ilgili bunu geçen canlı yayında da dile getirdim. İtalya'dan Hummels iddiası geldi. Biliyorsunuz Hummels'i sezon başında transfer etmek istemiştik. Orada Hummels tarafında Beşiktaş bizi bekletti. Beşiktaş tarafı ise Hummels bizden süre istedi. Bir türlü anlaşmaya yanaşmadı. İki taraftan biri farklı sözler ifade ediyor. Ancak Hummels biliyorsunuz Roma'ya gitmişti ve şu an Roma'da yeterince şans bulamıyor. Geri planda kaldı ve İtalya'dan iki gündür şöyle bir iddia ortaya atıldı. İtalyan gazeteciler, İtalyan spor yazarları, eski sporcu, spor yorumcusu Beşiktaş'ın devre arasında Roma'yla iletişime geçeceği, irtibat sağlayacağı ve Hummels'le anlaşmaya varmak istediği, anlaşmak istediği yönünde iki gündür böyle iddialar dolaşıyor. Hummels'in de Ocak ayında Roma'dan ayrılmaya sıcak baktığı yönünde iki gündür İtalyan basını bu haberi ön plana çıkarıyor. Olur olmaz mı? Çünkü Hummels konusunda şöyle bir iddia da ortaya atılmıştı dostlar. Van Bronckhorst Hummels'e reddettiği daha genç sol ayaklı bir stoper istedi. Onun için de Felix'i transfer edildiği yönünde iddialar da vardı. Şimdi bekleyip göreceğiz. Bakalım devre arasında Hummels tekrar Beşiktaş'ın gündemine gelecek mi? Beşiktaş oyuncuyla iletişime geçecek mi? Temaslar başlayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bir diğer iddia arkadaşlar Fransa'dan Semih Kılıçsoy ile ilgili. Paris Saint-Germain'in Semih'i yakından takip etti. Özellikle bir yıldır Semih'i yakından takip etti ve devre arası mı artık lig sonu ya devre arası ya lig sonunda Semih'i kadrosuna katmak istedi. Biliyorsunuz Paris Saint-Germain başkanıyla bizim başkanımız Hasan Arat'ın da arası iyi.
Bu konuda başkanımızın da kolaylık sağlayacağı ve hatta Paris Saint-Germain'den belki oyuncu transferi bile gerçekleşebileceği iddiası var. Semih'e İngiltere'den de biliyorsunuz birçok talip ortaya çıkmıştı. Özellikle Arsenal, Aston Villa, Manchester City iddiası vardı. Almanya'dan yeni iddialar var. Frankfurt, Stuttgart, Bayern Münih iddialar dolaşmıştı. Semih'i de yani devre arası mı artık lig sonunda mı büyük ihtimalle Beşiktaş'tan ayrılacağı yönünde şu an ciddi şekilde iddialar dolaşıyor. Bir diğer gelişme dostlar, Al Nassr'tan biliyorsunuz, Suudi Arabistan'dan transferin son bir haftası herkes Mane'yi Beşiktaş'a getirmişti. Beşiktaş'a bitirmişti, hayırlı uğurlu olsun demişlerdi. Bense dostlar böyle bir şey olmayacak. Şu an için imkansız. Çünkü Mane 35-40 milyon euro maaş alıyor. Bu şekilde gelmesi, anlaşması imkansız demiştim. Şu an hala gelen iddialar, Suudi Arabistan'dan gelen iddialar, yurt dışından gelen iddialar, Al Nassr'tan devre arasında hem Mane'nin hem Talisca'nın büyük ihtimalle ayrılacağı. Aslında Talisca'nın başka yer iddiası da, başka bir takıma iddiası da şu an konuşuluyor. Özellikle Mane konusunda başkanımızın da Hasan Arat'ın da devreye gireceği, Al Nassr Başkanı ile arasının iyi olduğu, bu konuda transferde kolaylık sağlamak istediği ve şöyle kiralık yarı parasını Al Nassr, yarı ücretini Beşiktaş veya sponsor desteğiyle bu transferin olma ihtimalinden şu an söz ediliyor. Mane konusunda. Talisca zaten her transfer döneminde dostlar biliyorsunuz Beşiktaş'ın gündemine geliyor. Bir süredir yine Talisca devre arasında Beşiktaş'ın gündeminde herkes şu an konuşuyor. Bekleyip göreceğiz. Peki devre arasında bu transferler olabilmesi için kimlerle yollar ayrılacak? Devre arasında dostlar %90, 99 diyeyim. Gidecek oyuncular belli aslında. Chamberlain ve Onana ile büyük ihtimalle yollar ayrılacak. Bu iki oyuncuyla da yollar ayrılacak. Zaten Onana'dan şu an herkes mutsuz. Herkes şu an <laughs> Onana'ya büyük tepki gösteriyor. Yönetim de Onana'nın ismini çizdi. Onana ile ve Chamberlain ile sezon sonu yollar ayrılacak. Sezon sonu diyorum, devre arasında yollar ayrılacak. Bunun üzerine bir iki oyuncuyla daha yollar ayrılabilir. Çünkü devre arasında 3-4 tane transfer yapılması planlanıyor. Özellikle kanat. Çünkü geçmiş maçlarda gördük. Yani Kanat eksiğimiz var. Özellikle Rashica etkisiz biraz. Sağ sol kanatta Semih'i oraya çekiyoruz. Ara sıra Rafa Silva oraya geçiyor. Rafa Silva geçtiği zaman orta saha boşalıyor. Şu an için en önemli ihtiyacımız kanat. Bir de arkadaşlar yedek forvet. Yedek forvet için de arkadaşlar Weghorst şu an Ajax'ta mutsuz. Yeterince şans bulamıyor. Weghorst Ocak ayında devre arası transfer döneminde Ajax'tan Hollanda'dan ayrılacağı yönünde iddialar var. Beşiktaş devreye girer mi? Weghorst'la tekrar bir görüşme gerçekleştirir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Şu an çünkü gözüken arkadaşlar yani herkes de aynı görüştedir. Beşiktaş'ın bir tane de yedek forvet ihtiyacı var. Bir orta saha ihtiyacı var. Kanata ihtiyacı var. Beklere ihtiyacı var. Devre arası yani en azından ben kendi görüşüm yayınlarda da bunu bahsediyorum. 6-7 tane bize transfer gerekiyor. Bekleyip göreceğiz. Şu an yani sıcak gelişmeler Beşiktaş'ta Semih gelişmesi var. Onana, Chamberlain, Mane, Talisca bir de Hummels iddiası var İtalya'dan. 2-3 gündür bu iddialar ortaya atıldı. Ben de bunları sizlere aktarayım dedim. Yarın da biliyorsunuz Beşiktaş'ımızın Kayseri Spor maçı var. Masuaku cezalı. Masuaku'nun yerinde büyük ihtimalle Emirhan Topçu oynayacak. Rize'den transfer ettiğimiz. Orta sahada Rafa Silva. Arkada peki El Musrati de biliyorsunuz sakatlandı. El Musrati onun yerine peki kim oynayacak? El Musrati'nin yerine de büyük ihtimalle João Mario'nun görev alması bekleniyor. Yani João Mario, Gedson Fernandes önlerinde, Rafa Silva, solda Semih, sağda Rashica, ileride Immobile bir 11'i bekliyorum. Zor maç olacak, onu söyleyeyim. İki takım yani Kayserispor da kazanabilir, biz de kazanabiliriz. Ben kolay maç olarak görmüyorum. Bunu yayınlarda da bahsediyorum. İnşallah kazanırız, galip geliriz, bir moral buluruz. Özellikle devre arasına kadar bizim ne kadar puan toplarsak, Galatasaray'la arayı açmazsak, üst sıralarda ne kadar iyi bitirirsek devre arasında yapılacak takviyelerle ben Beşiktaş'ın ligde ve tutunacağını düşünüyorum. Şampiyonluğu olur olmaz şu an için erken. Ancak devre arasında yeterince takviyeler gelmezse ben şampiyonluğun da hayal olduğunu şimdiden söyleyeyim. Bunu yayınlarda da bahsediyorum. Arada böyle videolar atacağım dostlar. Destek olursanız, beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlar. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.